Windows kullanırken özgür olmadığını artık biliyorsun. Sana izin verilen kadar özgürsün. Ayarlar menüsünde kaybolman da tesadüf değil. Sistem seni ortalama kullanıcı seviyesinde tutmak istediği için kayboluyorsun. Ama Windows'ta senden gizlenen bir gerçek var. Tüm kontrol ipleri hala orada. Bu moda halk arasında süper tanrı modu deniyor. Abartı değil, metafor değil, adını da biz koymadık ama biz buna büyük patron diyelim. Bu mod açıldığında Windows normalden sen, senden sakladığı iki yüzden fazla gelişmiş ayar tek bir klasör olarak karşına çıkacak. Bu modu açacağız ve ayarları yapmaya başlayacağız. Hatta bunu bir seri halinde bütün ayarları size göstermeye niyetliyim. Şimdi arkadaşlar masa üstüne geliyorsunuz. Buraya yeni bir klasör oluşturuyorsunuz. Sağ mouse'a bastım. Ee, yeni klasör oluştur diyorsunuz. Şimdi ben daha evvel bu buraya oluşturdum. Bu ko-, e, klasörün içine de burada görmüş olduğunuz kodu yazıyorsunuz. Bu kodu açıklamanın içine bırakacağım. Biraz şey bir kod. E, ekranda yazarım olmazsa bunu yazıyorsunuz. Ben sonra bu yirmi iki rastgele yazdım ki kod çalışmasın diye. Şimdi Enter'a bastığınızda sihirli bir işlem olacak. Bakın klasörünüz bambaşka bir şey haline geldi. Artık, e, bu büyük patron modu diyelim. Büyük patron moduna geldik. iki yüz tane gizli ayar karşımızda olacak. Şimdi bakalım nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar Microsoft bunu neden gizliyor? Çünkü burada yönetimsel araçlar var. Disk bölünme var, olay günlükleri var. Yani sistemin ciğerine bakmamızı sağlıyor. Microsoft senin kasıtlı olarak bu arayüzde kalmanı istemez. Çünkü derine inersen arka planda neler döndüğünü de görmüş olacaksınız. Şimdi size çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum. Profesyonel değilseniz, bilmediğiniz hiçbir ayarı kurcalamayın. Burası tehlikeli bir yer. Açık söylüyorum, bozarsınız. Burada gördüğünüz her ayar kapatılmaz. Yanlış bir tık sistem açılmaz bir hale getirir. O yüzden bu videoda göstereceğim yerlerde kalın, başka yerlere gitmeyin. Ama yine de öncelikle emniyet kemerimizi takalım. Ne yapmamız gerekiyor? Sistemin içinde, bu arada bunların altında bir sürü şey var. Ben kapattığım için siz görmüyorsunuz. Büyük ihtimalle sizde açık gelmiştir. Böyle dolu şey var. Hatta şöyle büyük simgeler diyelim. Bakın onlarca şey göreceksiniz. Şimdi burada öncelikle sisteme gelelim. Sistemin içine girdikten sonra geri yükleme noktası oluşturu bulmamız lazım. Evet, geri oluştur, e, yükleme noktası oluştur. Bunu tıklayalım ve bir tane sistem geri yükleme noktası oluşturabilin. Oluşturun. E, niye? İşlem yaparken herhangi bir hata, bir sıkıntı yaşarsanız, başınız belaya girerse geri döndürmek için bu şarttır. otuz saniyenizi alacak bu emniyet kemerini lütfen takın. Şimdi sistem geri yükle, e, yedekleme yaptıktan sonra devam ediyoruz.
Şimdi size iki tane ayar veriyorum. Öncelikle program ekle ve kaldır menüsüne geliyoruz. Program ekle ve kaldıra geldikten sonra burada Windows özelliklerini aç veya kapat diye bir yer var. Evet. Ben burada biraz daha zor yapıyorum. Böyle liste halinde bakarsak, ayrıntılı olarak bakarsak daha rahat edeceğim. Evet. Ee, burada program ekle kaldırdı. Windows özelliklerini aç veya kapat. Bunu çift tıklayarak içine giriyoruz. Şimdi burada büyük ihtimalle birçok şey sende açıktır. Ama sana söyleyeceklerimi kaldırmanı isteyeceğim senden. Burada S M B bir nokta sıfır diye bir şey var. S M bir nokta sıfır. Bakın bu. Benimkinde tik yok yanında. Bunu kaldırmanız gerekiyor. Bu eski bir ağ protokolüdür. En çok istismar edilen bileşimlerden biridir. Ev kullanıcılarına hiçbir faydası yoktur. Sadece sizi yavaşlatır. Bu tiki kaldırdım. Şimdi yazdırma belge ve hizmetleri vardır. Şu en alttaki. Eğer ki e, printeriniz varsa, yazıcınız varsa bunu ellemiyorsunuz. Yazıcınız yoksa boşu boşuna çalışan bir şeydir. Bunun tikini kaldırıyorsunuz. Bir de work e, folders diye bir şey var. Evet, bu. Bunu da kaldırıyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Kurumsal şirket ağları için yapılmış olan bir ayardır. Ee, ev kullanıcısı için tamamen gereksiz bir şeydir. Şimdi bunları kaldırdığınız zaman daha az servis çalışacak, daha dar bir saldırı yüzeyi oluşacak, daha hafif bir sisteminiz oluşacak. Bakın ekranda başka şeyler görüyorsanız ve emin değilseniz sakın dokunmayın. Bu üçlü güvenlidir. Bunları yapın. Şimdi Windows sen yokken ne yapıyor? Bilgisayarı kapatıyorsun, masadan kalkıyorsun ama sistem durmuyor. Windows sen yokken de çalışıyor. Görevler açıyor, diskler yazıyor, raporlar üretiyor ve bunun ayarları hiçbirini sen görmüyorsun. Şimdi o pencerelere geliyoruz. Burayla işimiz bitti. Şimdi görev yöneticisini açacağız. Bu arka tarafta o işleri yapmaya devam etsin. Şimdi o perdeyi aralıyoruz. Nasıl olsa artık e, patron modumuz var. Şimdi burada aşağıya doğru geliyorsunuz. Burada e, Windows araçları var. Bunun içinde görev zamanlayıcı diye bir şey var. Görevleri zaman. Burayı açıyorsunuz.
Burayı açtıktan sonra burada görev zamanlayıcı kütüphanesi, kitaplığı var. Burayı açacaksınız. Şimdi burada neler var? Aşağıda kitaplığın altına doğru Microsoft klasörünü göreceksiniz. Burada. Bunun içine geldikten sonra da Windows sekmesi var. Burayı açıyoruz. Bir sürü karşınıza şey gelecek. Şimdi arkadaşlar, durmanız gereken yer burada. Sen uyurken bile çalışan yer burası. Şimdi burada bazı şeyleri kapatacağız. Bir tane C harfine geliyorsunuz. Burada e, Customer Expiration e, var. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi bu e, masum görünen şeylerdir bunlar. Ama yaptıkları şey şu. Bu kaldık durduracaklarımız, yaptıklarımız şey şu. Seni hızlandırmıyor. Seni korumuyor. Sadece arka planda kayıt tutan masum görünen şeyler. Ama bilgisayarını çok yavaşlatacak. Bunu engellemek için ne yapman gerekiyor? Buraya geldiğiniz zaman sağ tarafa bakıyorsunuz. Burada devre dışı bırak var. Bunu tıklayacaksınız. Evet. Bu artık devre dışı. Bu herhangi bir kayıt tutmayı bıraktı. Bunun haricinde yukarıda e, application'ların içinde bu var. Application deneyimleriniz. Bunu da devre dışı bırakın. Hiçbir ihtiyacımız yok. Bunu da kaldırdık. Bunun haricinde bir de disk D harfine geliyorsunuz. Ee, ben de göremedim. Diskdiagnostic diye bir şey olacak. Evet, diagnostiki bulduk. Şurada pardon, diskdiagnostic, biraz yukarı alayım. Bunu görüyorsunuz. Bunu da e, şey dışına alacaksınız, çevrim dışı alacaksınız. Ben de kapa kapatmışım. Onun için ben de etkinleştir açık. Tamamen kapalı vaziyette. Bir de Auto'ya geliyorsunuz. Ee, şu Auto Shock'a geliyorsunuz. Bunu da devre dışı bırakıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, bunları silmeyeceksiniz. Bu klasörleri kapatmayacaksınız. Sadece dediğim gibi devre dışı bırakacaksınız. Şimdi bunu yaptığınız ne oldu? Bilgisayar sen yokken çalışmayı bıraktı. S S D gece yarısı böyle aniden, yani çalışır ya, siz uyuyorsunuz bilgisayar wow diye harekete. Onu al, mümkün olduğunca azaltacak. Fanınız boşta dönmeyecek. Sistem kendi kendine uyanmayacak. Bilgisayarınız ilk kez gerçekten sen varken çalışacak. Sen yokken çalışmayı bırakacak. Bu arkadaşlar, bu ayarlar bilerek sizden gizlendi. Çünkü görürsen buna kim izin verdi kardeşim diye sorarsın. Artık, artık ne zaman çalışacak sen karar veriyorsun. Ne yapılacak sen seçiyorsun. Ee, ve bilgisayarın artık daha az yoruluyor, S S D'nin ömrü uzuyor, performansın artıyor. Şimdi arkadaşlar, biz, benim niyetim, ee, burada çok fazla ayar var, yapılması gereken çok fazla iş var.
Burayı bir seri haline getireceğim. Ee, ve çok güzel ayarlar var içinde. Bunların hepsini göreceğiz. Bunu gördükten sonra da bu patron modunda S S D'mizi, bilgisayarımızı, sistemimizi, her şeyimizi kontrol altına alacağız. Bir, bir profesyonel haline adım adım geleceğiz. Arkadaşlar, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, özellikle bu konuları takip etmeyi unutmayın. Bir de beğeni ve like de bulunursanız özellikle güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim.